Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz Ahıskalı Meryem mutfağıma. Değerli takipçilerim, Ramazan-ı Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Hayırlı iftarlar olsun herkese. Değerli takipçilerim, bugün ben sizlere değişik bir köfte tarifiyle geldim. Köftenin dışı çıtır çıtır, içerisi sulu, yumuşacık bir tarif. Yanında da pat-, patates püresi, onu da değişik bir şekilde hazırladım. İftarda ne yapsam demeyin, hemen benim hazırladığım bu tarifi siz de hazırlayın. Çok memnun kalacaksınız ve de yumuşacık, lezzetli, gördüğünüz gibi bakın sulu sulu çok güzel bir köfte tarifi oldu. Geçelim tarifimize değerli takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. beş yemek kaşığı galeta ununu veya ben de böyle ekmek kırıntılarını yaptım. Ee, onun üzerine de rendelenmiş iki adet iki diş sarımsak ve bir adet soğanın yarısını rendeden geçirdim. Yarısını da küçük küçük doğradım. Değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi değişik bir tarif. Sonrasında önce bu malzemeleri sütle yumuşatalım. Bir çay bardağı kadar da süt ekledim. Bu şekilde karıştırarak kaşığın tersiyle iyicene bu sütün içine çekmesini sağlayalım değerli takipçilerim. Gerçekten çok lezzetli ve kolay. Diğer, diğer maydanozu ekliyorum sonrasında. Onun üzerine bir tatlı kaşığı mısır nişastası, tuz ekledim. Siz tuz kendi e, damak tadınıza göre ekleyin. Onun üzerine kekik ekledim. Kekik e, çok lezzetli, yakışıyor. Karabiber ekledim. Olmazsa olmazı tabi. Ve onun üzerine de kimyon ekledim. Kırmızı tatlı toz biber ekledim. Ve güzelce hepsini karıştırdım. Sonrasında başka bir kaba beş yüz gram kıymayı aldım. Orta yağlı kıyma olsun. Üzerine e, önceden hazırladığım iç malzemesini ekledim ve iyicene yoğurdum. Böyle elimizle çok güzel yoğuralım. Sonrasında böyle yukarıdan aşağı doğru böyle e, karıştıralım. Ve bu tuzunu denemek için önce bir miktarını kızarttım. Baktım tuzu normaldi. Şimdi geçelim pürenin hazırlanışına. Ben birkaç tane patatesleri haşladım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağını ekliyorum. Şu anda patatesler henüz soğumadı. Siz de bu şekilde hazırlayın. Gerçekten çok lezzetli ve farklı bir tarif bu da. Sonrasında güzelce böyle ezdirdim her tarafını. Yani hiçbir tane şey kalmasın. Sonra üzerine tuzunu ekledim.
Karabiberini ekledim. Karabiber de çok yakışıyor. İşte burada değişik olan tarafı e, krema. iki yüz gram krema e, ekliyorum. Siz dilerseniz bir çay bardağı süt ekleyebilirsiniz krema yerine. Ama krema ile çok muhteşem lezzetli oluyor. Ve böylesine iyicene böyle spatula yardımıyla ya da böyle bir e, alet yardımıyla iyicene ezdirin. Şimdi geçelim orada dururken suyla elimi ıslatarak köfteleri hazırlamaya geçiyorum. Köfteleri bu şekilde bayağı beklediği için çok güzel oldu. Tuzu normalde artık köfteleri hazırlamaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilleri verebilirsiniz siz. Köftelerimiz hazır oldu. Bakın bu şekilde hazırladım ben. Şimdi e, tavaya böyle bir sıvı yağ alalım. Pişirilişi de değişik burada. Önce yüksek ateşe alalım ocağımızı ve mühürleme işlemini yapalım. Pişirilmesi de değişik, malzemesi de yapılışı da değişik ee, ve yumuşacık, içi sulu sulu güzel bir köfteler oluşuyor. Böyle önce mühürlüyoruz. Bu şekilde yüksek ateşte böyle her iki tarafını böyle kızartırıp çeviriyoruz. Sonrasında kısık ateşe alarak e, kapağını kapatıp pişirmeye devam ediyoruz. Sonrasında yine bu şekilde kısık ateşte devam ediyor. Çevir, çeviriyoruz. Çevirdikten sonra gördüğünüz gibi tekrardan kısık ateşte devam ediyoruz ve kapağını kapatıp servise sunuyoruz. İşte köftelerimiz hazır oldu. Gördüğünüz gibi o kadar lezzetli, o kadar e, güzel oldu ki sizler de bunu deneyin derim. Mutlaka siz de bunu deneyin. Patates püresinin üzerine böyle yanında salata, salatalık e, veya işte domatesle de sunabilirsiniz. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Güzel yorum ve beğenilerinizi de yazarsanız ve paylaşırsanız da çok sevinirim, memnun olurum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bu tarifi mutlaka deneyin derim.